Merhaba Formula 1 severler. Eskiden Formula 1 oynarken kendimi kaydedip YouTube'a atardım. Hatırlıyorsunuzdur belki, yarış boyunca olan olayları aktarırdım size. Ancak arkadaşlar Formula 1'de haftalık etkinlikleri takip etmek ve onlara zamanımı uydurmak çok zor geldiği için artık daha çok Assetto Corsa oynuyorum. Çünkü genelde sık sık lobi bulabiliyoruz Assetto Corsa Competizione oyununda ve dolu lobiler bulabiliyoruz ve oyuna yeterince zaman ayırmaya başlayınca da epeyce gelişme gösterdim. Ben de size eski zamanları hatırlatacak şekilde oyunu yorumlamak istedim. Ancak zaten bu oyunda hem konuşup hem sürmek çok zor. O nedenle de direkt olarak arkadaşlar kaydedilmiş videoları yorumluyor olacağım. Ve bu sayede hem daha da kısaltacağım videoları, yani hani boş turları da izlemek zorunda kalmayacaksınız. Belki direkt olarak tek yarışı da koyabilirim üstüne. Nasıl isteyeceğinizi siz yazarsınız ama bu videoda ben bu oyunda ne kadar geliştim bir haftada onları anlatacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz ilk yarışım sayılabilir. Monza'da yapıyorum bu yarışı ve oyunda hem araç ayarı yapmadım, oyunun bana verdiği ayarı kullanıyorum. Hem de arkadaşlar direksiyonumu ayarlamadım. Şimdi direksiyonun çok basit bir ayarını yapmıştım ve o yeterli olduğunu düşünüyordum ama direksiyonun ayarı çok önemliymiş. Zaten son yarışta da göreceksiniz bu farkı. Şimdi arkadaşlar bu ilk defa bir geçiş yapabileceğim anlardan biri bu oyunda ve biraz heyecanlandım açıkçası. Önümüzdeki araca bayağı yaklaşıyoruz. Sanıyorum bir Lamborghini ve çok da yakınız. Geçebileceğimiz bir nokta var arkadaşlar. Sağa bir hamle yapıyoruz. Sağı kapatıyor. O zaman soldan geçeriz diyoruz ama solda bize taktuk geçiriyor arkadaşımız. Bu benim ilk aldığım derslerden biri oldu arkadaşlar ki aslında söylüyoruz. Daha Leclerc'e söyledik. Perez'e zorlamasa puanları bırakmayacaktı. 3. olacaktı. İşte geçen sene Silverstone'da Verstappen, tamam Hamilton haksız ama yer bıraksa 18 puanı olacaktı. Şampiyona hiç zora girmeyecekti. Ben de burada evet adam haksız. Yani hem sağı kapatıyor hem solu kapatıyor. Çok doğru değil yani çünkü hızlıyım ben artık. Ama şurada ilk değdiğinde bile biraz daha salsam rahat edecektim. Tabi bu sıralarda hem setup hem de direksiyon ayarım olmadığı için en ufak bir temasla daha da kolay kontrolü kaybediyordum. Şu anda bu kadar sorun olmuyor ama gördüğünüz gibi bakın sağ bir hamle yapıyor. Sonra ben solda yaklaşınca solda da kapatıyor. Yani şimdi bu tam cezalık bir hareket diyemem ama yarış etiğine aykırı. Ben bunu adam gibi davranmam mesela. Hani bir tarafta dururum. Adam böyle yaptı. Ben de buradan şunu anlamış oldum arkadaşlar. Ha, demek ki böyle yarışanlar var. Buna dikkat et. Ama bu aynı yarışın devamı. Ben pite girdim. O hasarın üstünden 1,5 dakika pit yaptım falan. Ama ikinci bitirdim. Yani neymiş arkadaşlar? Önümüzdeki o Lamborghini zamanla kaza yapıp yarış dışı kalıyormuş. Yani agresif sürenler de sıkıntı yaşıyor. Yani ben aynı kendi sürdüğüm gibi devam edip dikkat edeceğim. Şimdi ikinci bir yarış. Hala bir ayar yapmadım. Ama biraz daha alıştım arabaya. Yine Monza'dayız arkadaşlar. Monza olmasının da sebebini söyleyeyim. Bu oyunda pistlere ne kadar alışıp güvenlik yani safety ratinginizi arttırırsanız arkadaşlar o kadar daha dolu lobilere girebiliyorsunuz. Benim de amacım en dolu lobilere girmek olduğu için aynı pistte gelişmeye çalıştım. Zamanla tabii ki kanalda farklı pistlerde de maceralarımı göreceksiniz. Şimdi burada artık daha rahat bir biçimde geçişimi yapıyorum. Parabolikadan aldığım viraj çıkışındaki hızla ve frenleme noktasında da pek sorun yaşamadan geçişimi yapıyorum. Ama bir şey dikkatimi çekiyor. Arkadaki aracın frenlemede çok zorladığını görüyorum. Yani zorla neredeyse çarpacak gibi oluyor bana ve kontrolünü kaybediyor ilk virajda. Şimdi bu yarış arkadaşlar önemli çünkü ilk defa artık safety ratingimi arttırdım. Bir de setup yapmaya başladım. Bakın direksiyon ayarını hala yapmadım ama setup yaptım internetten bulup. Ve pisti 3 yıldız yaptım. Güvenlik derecem de arttığı için çok dolu bir lobiye girebildim. Çok heyecanlıydım. Zar zor ilk turda ufak bir temas yaşadım. Önde biraz hasarım var ama o zikzaklardan geçerek ceza almayarak ilk virajdaki sıkıntıdan kurtulmuş oldum arkadaşlar. Bu şekilde ilk virajı tamamladım. Şimdi yarışın devamına atladık. Neden atladık? Çünkü yarışın devamında ben bu önümdeki sarı BMW'nin arkasına bir takıldım. Sürekli deniyorum. Frenlemelerde yaklaşıyorum. Düzlükte herhalde arabası çok hızlı. Düzlükte geçemiyorum adamı. Ama frenlemelerde arkasına geliyorum, geliyorum ve geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Uzunca bir süre böyle devam etti.
Kalabalık lobinin ilk avantajı bu oldu. İlk defa ben kendimle bu kadar yakın yarışan biriyle kapışıyorum. Bakın bu birincilik, ikincilik yarışı falan değil. Yani 15-16'yızdır. Ama sonuçta bana keyif veren şey böyle kapışmak. Çok güzel gidiyor. Ben geçmeye çalışıyorum. Ama biraz da ballı gibi arkadaşımız. Bir de tabii içeriği falan kapatıyor. Mesela burada çok yavaşlattı beni. Hani girecek bir yer de olmuyor. Ama önüne bir adam çıkıyor, bir şeyler oluyor. Sürekli böyle şeyler yaşıyoruz arkadaşlar. Ama yaklaşıyorum. Yani sonuç olarak bir şekilde varacağız gibi duruyor. Şimdi gelin burada da yine frenlemede bakın ufak bir hatası var. Kerbe çıkıyor ama çok sorun değil. Oralarda güzel bir çıkış yapıyor. Daha sonra arkadaşlar şimdi ben parabolikaya geliyorum. Direksiyonumun ayarını yapmadığım için parabolikada çok saldıramadım. Yani güzel tutamıyorum. İçte kalacağıma güvenemedim. Ama şu anda parabolika çıkışında iyi çıktığım için yeterince hızlıyım. BMW'nin inanılmaz bir motor gücü var. Hızlı olmama rağmen yaklaşamadım ve adamın şansına pit çıkışında bir mavi araç geldi. Ben dışta kalmak zorunda kaldım. O mavi araç hem beni blokladı. Yani saldım yarışı. Üstüne bir de arkadaşlar ne oldu? Şimdi göstereceğim. O mavi araç yüzünden dışta kalmam gerekti. Şimdi izleyeceğiz. Helikopter kamerası görüntüsü de çok hoşuma gitti. Yani F1'e göre daha kaliteli içerik oluşturabildiğimi de fark ettim. Umarım hoşunuza gider. Bilmiyorum hani gider mi? F1 kadar ilgi çekmeyecektir tabii ki. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde mavi arabada içeriği engelledi. Yani ben orada üçlü o virajı alacağız deseydim muhtemelen 3 araba birbirine girecekti. Bu da önceki yarışlarda aldığım derslerden biri olmuştu. Şimdi burada da arkadaşlar artık yavaş yavaş son turumuza yaklaşıyoruz. Son turda tekrardan bir atak yapmak istiyorum. Frenlemeye geliyorum. Sarı araba çok aşırı yavaşladığı için ki ben de muhtemelen virajı alamazdım. Yani sarı araba çok da yavaşlamadı aslında. Burada artık benim için ümitlerin solduğu anlar diyebiliriz. Tabii her zaman son turlarda öndeki arabalar biraz daha hata yapmaya meyillidir ama ben de çok yaklaşamıyorum. Zaten Monza biliyorsunuz, yani çok fazla dönüş de yok. Yani hani çok fark yapabileceğiniz bir yer de yok.
Yani hani peşinden gidiyoruz ama artık rölantide gibiyim. Hani bir sıkıntı yaşarsa yakalayayım diyeceğim ama benim de lastikler gidiyor. Yarış sonu artık. İyice aşınmış falan. Derken arkadaşlar şimdi burada 200'de falan artık bir tık frenlemek gerekiyor 200 levhasında. Ama arkadaşımız maşallah virajın derinlemesine daldı. Burada çok süre kaybetti. Şimdi ben artık burada geçiyorum ama tak diye vuruyor bana. Şimdi burada özellikle vuruyor gibi gözüküyor. Aslında özellikle vurmamış. Onu da zaten göstereceğim size. Ama yani hani bu kadar uzun yarış boyunca birbirimizle, yani çünkü gerçekten birbirimizle dip dibe gittik bütün yarış. Yani 16. dakikayı gösterdim size, adamın arkasındaydım. 23 oldu, gene arkasındayım. Ki daha da önceden başladı gibi. Yani burada yerde bırakıyorum, bayağı yayla gibi yol. Adam tak diye vuruyor. Ben bundan sonra yarışı bitiremiyorum da. Ha. Bir tane viraj kaldı. Parabolikayı dönmedi araba. Dönüş yapamadı yani. Kaldım öyle. Yarışı bile bitiremedim bu kadar emek verdiğim. Çok sinir bozucu oldu. Ama yani şöyle de bir şey var aslında. Adam da çok da böyle kasti bir şey yapmamış. Ha, salabilirdi, o hatasından sonra salabilirdi. Toplamaya çalışmayabilirdi. Ama toplamaya çalıştı ve göreceksiniz şimdi direksiyonunun hareketini. Sola çeviriyor burada. Şimdi sağa. Şimdi sol yapıyor. Ama tam yapamıyor. Bu arada bana çarptığını hissetmiyor bile araba. Yani o da çok ilginç. <laughs> Araba bayağı tak diye vurdu bana gitti ama adamın direksiyonu sola dönüyor. Yani baktığımızda aslında çok da art niyetli değil. Ama buradan da ne anlıyoruz arkadaşlar? Üçüncü ders. Hani daha güvenli bir yerde geçmek lazım. Mesela Hamilton bunu çok yapar. Mesela Hamilton içeriden tıklatır kaza olursa. Kendine bir şey olmaz, Silverstone gibi. Akıllı olacak. Yani temas olacaksa dışta olmamak lazım. Demin ben dıştaydım. Şak diye gittik. Şimdi arkadaşlar artık direksiyonumu ayarladım. Bütün bu bilgileri öğrendim rakiplerle ilgili. Livery'i de çektim altıma. Setup'a ince ayar bile yaptım. Artık yardırıyorum bakın. Önümde beyaz bir Ferrari var. Bastıkça basıyor Ferrari sonuçta. Şimdi sürücüyü de algılamak önemli. Bakın güvenli yerde geçeceğiz, zeki olacağız ve bu sürücüye bakacağız. Ben çok uzamasın video diye bu sürücünün daha önceki turlardaki davranışlarını göstermiyorum ama kısaca anlatayım. Bu arkadaş çok geç frenliyor. Yani savunma olarak geç freni kendine destur edinmiş. O yüzden ilk viraj gibi, şikan girişleri gibi yerlerde bunu geçmem çok zor.
Peki ben de geç frenlersem ne oluyor? Bu sefer ben de geç çıkıyorum virajdan ve zayıf kalıyorum. O zaman ben erken frenleyip hız taşıyorum arkadaşlar. Bakın burada geçiş, atak, hamle yapılabilirdi. Ama yapmıyorum. Niye? Çünkü öğrendik. Bu adamda onlar işlemeyecek. Ben ne yapıyorum? Dibine kadar yaklaşıyorum. Dibine dibine böyle dibine dibine yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok yakınım. Araba da çok şekil olmuş ha. RSR'a benzemiş livery. Zaten öyle hedefledim de güzel gözüküyor yani. Neyse. Bakın yardırıyoruz. Düzlüklerdeyiz. Buralarda falan dediğim gibi ben şeydeyim. Hız taşımaya odaklanıyorum ve bakın pistin sağına dibine kadar gidiyorum. Çünkü hız taşıyacağım. Daha geniş alırsam daha hızlı olurum. Ne oluyor şimdi burada artık parabolikaya doğru yaklaşırken acayip yakındayım. Acayip hızlıyım. Neden bunu yaptım? Bu adam parabolikada da geç fren yapıyor. Bakın arkadaşlar önde olmasına rağmen aynı anda fren basıyoruz. Yani inanılmaz bir geç frenlemesi var. O nedenle merkez kaç kuvvetiyle dışarı attı arabasını. Çok hızlı o adam. Yani bana yer falan bırakmadı arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz dışarıda kalıyor. Ben zaten onun direksiyonunu da göstereceğim birazdan. Adamı içeride kaldığım için, daha fazla hız taşıdığım için, parabolika çıkışında çok hızlı olduğum için bu şekilde ilk viraja geldim. Ama bitmedi. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyorum? Bilerek çok geç frenliyorum ki o da geç frenleyecek biliyorum. Tak diye bana vurmasın. Şimdi burada duralım. Geri saralım. Gerçekten geç frenlemiş mi? Frenlemiş. Yani bu oyun aslında benim çok istediğim diğer insanların sürüş faktörünü anlayıp onlara ayak uydurma özelliğini bana sağlıyor. Bakın o adam o kadar geriden geliyor. O da virajı alamıyor. Yani ben virajı düzgün alacak biçimde frenleseydim bu adam arkadaşlar bu işi yapamayacaktı. Zaten ondan sonra o çakıla falan da çıktığı için biz rahat rahat liderliğimizi koruduk. Bu yarışı da tamamladık. Şimdi arkadaşlar burada gösterdiğim gibi bu adam içeride yer bırakmış gibi gözüküyor. Bakalım gerçekten yer bırakmak hedefi mi yoksa mecburiyetten mi bunu yapıyor? Hemen geri dönelim. Viraja başlıyoruz. Frenleme bitti. Gaz verilecek anlara geldik. Ben gaza daha erken oturabiliyorum. Ben daha erken frenlediğim için. Bakın tamamen sağa doğru dönüyor. Üstüme kıracak. Bu arabanın direksiyon açısı zaten o kadar. Yani full çevirmiş bana doğru. Buralarda tamam temiz yarışıyor. Onda sorun yok. Ama zaten buralarda ben geçiyorum yani. Hani bakın artık kaptırmışım.
Yani hız olarak onun hızından falan daha yukarıdayım. Zaten bu şekilde de yarışı tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Beğendiyseniz beğeni atmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yine bu tarz videolar mı gelsin yoksa tek bir yarışı mı böyle daha bir analiz edeyim, o mu daha çok hoşunuza gidiyor? Bence 3-5 yarışı birleştirmek daha zevkli. Zaten bu oyunda çok da fazla hikaye çıkmıyor arkadaşlar. Ama bence çok zevkli bir süreç oldu. Yani eğer bir direksiyonunuz varsa bu oyunu tavsiye ederim. Bu oyun Formula 1 gibi değil. Yani bu oyun baya baya iRacing'in GT3 tarafındaki alternatifi gibi. Daha sonra yarışmamı istediğiniz bir pist varsa yoruma yazabilirsiniz. Setup'ını yapmamı istediğiniz bir araba varsa onu yazabilirsiniz. Pist ve setup olarak bu şekilde olabilir. Bakın bu 9'unculuk yarışıymış ama keyif de verdi. Önemli olan keyif almak ve bu oyunda rakip olarak keyif alabileceğim çok insan olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.